Evet, şimdi Delaware Water Gap'in keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi Pensilvanya'dayız. Yani nehrin diğer yakasına geçtik. Burada iki tane şelale varmış. Dingmans Falls, birisi de Split Falls gibi bir şeydi. Bakarız şimdi giderken. Buraları gezeceğiz. Haydi bakalım. Evet, şimdi Dingmans Falls'un Visitor Center'ına geldik. Normalde buraya izin varmış. Burada park yerleri var. Yani normalde giriş oluyormuş. Fakat şimdi bu pandemi sebebiyle ne yazık ki bizi çok daha önceki bir yerde park ettirdiler. Oradan buraya yürüdük. Bakalım. Burası tuvaletler. Evet. Şimdi biz neredeyiz? Şuradayız. Şuradayız. Biz daha önceden videolarda çekmiştik. Millbrook Village'e gitmiştik. Değil mi?
Evet.
Başka bizim gittiğimiz bir şey burada görünmüyor herhalde. Görünmüyor değil mi? Yok. Yani şu
Copper Mines'a gitmiştik.
nehrin bu tarafı Pensilvanya, bu tarafı New Jersey.
Evet.
Biz şu an Dingmans Falls'a geldik. Bakalım nasıl. Hadi. Devam ediyoruz.
Çok güzelmiş değil mi burası? Müthiş. Aa, bu geçen Isaac kasırgasının herhalde değil mi? Şey onlar devrilen ağaçlar.
Ağaçlar dökülenler.
Oo, çok güzel.
Nasıl sakin akıyor yani böyle.
Evet, ilki Silver Thread Falls. Bakalım nasıl olmuş. İnce bir akış ama o yukarıdan bayağı akıyor. Şuradan belli oluyor mu?
Viste que el perro se quiere comer. Mira, mira el perro, te va a poner. Creo que tenía un ojo de distinto color.
Bu ağacın da kökleri öyle yayılıyormuş ki daha fazla su akmasına sebep oluyormuş.
Buranın mikro iklimi için değil mi?
Bayağı yıkılan ağaç.
O orada da var bir tane, evet. Koca köküyle gitmiş. Çok güzel yapmışlar ya. Müthiş. Oo, çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Oo, güzel. Evet. Müthiş.
Yıkmaya başlamış. O oldu değil mi?
Evet, temiz soğuk suda yaşıyor. Gerçekten temiz yani. Haydi bakalım. Yaklaştık galiba, sesi geliyor.
Müthiş. Çok güzel akıyor değil mi?
Daha güzel. Öteki şeyden daha güzelmiş bu.
Evet. Evet, şimdi şelalenin yukarısına çıkıyoruz. Ben geldik sanmıştım. O kadar merdiven çıktık. Ama hala devam ediyormuş. Bütün ağaçlar devrilmiş bak burada da. Hala bitmedi. Var. Acaba geldik mi? Ay. O görünmüyor ki burada.
Şurası diyor. Şey soğuk değil mi?
Biz şuradaydık değil mi? Çıkarsa. İnsanlar bu yerdeydik. Yukarı çıktık. Hadi bakalım.
Bak karşıya gitmiş.
Haydi bakalım gir. Yavaş ayağın kaymasın ha. Soğuk mu?
Soğuk değil de yosun tutmuş orası.
Kayıyor değil mi?
Şuradan.
Dikkatli olalım. Yavaş yavaş.
Soğuk değil mi? Güzel mi? Şimdi su kenarında ayaklarımızı soktuk. Yemek molası verdik. Biraz dinlendikten sonra dönüşe geçeriz. Dönüşe geçtik, iniyoruz artık. Evet, dönüş yoluna geçtik. Saat 6'yı geçiyor herhalde, değil mi? Hava kararacağı için. Daha çünkü eve bir 2 saatlik yolumuz var. O yüzden yavaş yavaş artık dönüyoruz. Yalnız şu yolları çok güzel yapmışlar burada, değil mi? Ve şeyler var. Park Ranger, ben onlara Power Ranger diyorum. Gördük mesela. Hakikaten mesela şey yapıyorlardı, çöpleri temizliyorlardı, topluyorlardı. Bakımı falan gayet güzel yapmışlar. Yani bu şekilde hem insanları koruyorlar hem doğanın içine karışıp da zarar vermelerini de engellemiş oluyorlar. Gayet güzel bence. Arada şöyle banklar yapmışlar dinlenmek için.